Saygıdeğer belediye eş başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, saygıdeğer ilçe eş başkanlarımız, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, saygıdeğer halkımız, bizler de hem Büyükşehir Belediye Eş Başkanlığı hem de Erciş Belediye Eş Başkanlığı adına hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Biliyorsunuz otuz bir Mart yerel seçimlerinde Erciş halkımız da yüksek bir oranla partisini sahiplenmiş eş başkanlarımızı ve belediye meclis üyelerimizi seçmiş. Biz bütün bu süreçlerde halkımızın üstüne düştüğü görevi yerine getirdiğini, bütün sorumluluklarını, bütün bu eşitsiz ve antidemokratik koşullara rağmen seçimde büyük bir çabayla partisini yeniden iktidara getirdiğini ve kendi sorumluluklarını yerine getirdiğini görüyoruz. Ve hep şunu söyledik, halkımız üstüne düşeni yaptı, artık sıra bizde. Bizler de yıllardır bu kayyum gaspı nedeniyle gerçekleşmeyen hizmetleri hem kentimize hem de halkımıza layıkıyla yerine getirmek için gece gündüz yirmi dört saat çalışacağımızın sözünü halkımıza vermiştik. Ve o günden bugüne kadar bütün bu kayyımın bıraktığı ağır tahribata rağmen, ağır borç yüküne rağmen özellikle Erciş'te belediye eş başkanlarımızın ve belediye meclis üyelerimizin yüksek bir duyarlılıkla ortaya koyduğu hizmetleri halkımız da görüyor. Arkadaşlarımız, bizler gece gündüz bütün o kısıtlı imkanlara rağmen yeni yapılan yollar, yeni iyileştirilen yollar, yeni iyileştirilen su şebekeleri, kentin temizliği, Van Gölü'nün sahiplenmesi ve diğer tüm konularda üstün bir başarıyla görevlerini sürdürüyorlar. Bu üç aylık pratik bize şunu göstermiştir ki bundan sonra geri kalan beş yıllık süreçte Erciş halkımıza daha büyük hizmetler sunacağının müjdesini de vermiştir. Biz Büyükşehir Belediye Eş Başkanlığı olarak Erciş halkımızın, Erciş ilçemizin bütün sorunlarının çözümü konusunda büyük bir hassasiyet içerisindeyiz.
Seçildiğimiz ilk günden bugüne kadar belediye eş başkanlarımızın ve belediye meclisimizin talepleri doğrultusunda elimizden gelen bütün imkanları seferber ettik ve bundan sonra daha büyük yatırımlarla seferber etmeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz ilçelerle ulaşım konusunda Bahçesaray ve Erciş ilçemiz yıllardır bu hizmetten mahrum bırakılmıştı. Bizler göreve gelir gelmez özellikle büyük bir mahrumiyet bölgesi olarak bırakılan Bahçesaray ilçemize hemen belediye hizmetleri olarak otobüs seferlerini başlattık. Yine burada Erciş'te halkımızın yoğun talebi doğrultusunda ve aynı zamanda buradaki esnafımızı da mağdur etmeyecek, ulaşım üzerinde emek veren esnafımızı da mağdur etmeyecek bir hassasiyetle hem kendi halkımızın ihtiyaçlarına cevap olacak hem de esnafımızı mağdur etmeyecek bir anlayışla Erciş ilçemize de artık Van'dan otobüs seferleri başlattık. Biz de bugün sevgili eş başkanımız Sayın Neslihan Şedal ve belediye meclis üyeleri ve ilgili bürokratlarımızla birlikte bu yolculuğa eşlik ettik. Bu hizmetin Erciş'imize, Erciş halkına hayırlı olmasını diliyoruz. Bundan sonra da gecemizi gündüzümüze katarak Erciş halkının layık olduğu hizmetleri Erciş halkına sunmak için bütün gayretlerimizi seferber edeceğiz. Biz bu hizmetin Erciş halkına ve Van halkına sunulması aşamalarında emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyor. Bu hizmetin Erciş'imize ve Van'ımıza hayırlı olmasını diliyoruz.
Ulaşım hizmetinden mahrum bırakılan e, ilçelerimize dair seferler başlatmaya e, başladık. E, ve ilkinde Bahçesaray'da e, geçen hafta, geçtiğimiz e, hafta başlatmış olduk ve sırayla en çok talebin olduğu ilçelerden başlayarak bu hizmeti sunmaya devam edeceğiz. Bugün de bu sebeple Erciş'teyiz. Aslında yoğun talepler doğrultusunda e, bu hizmeti gerçekleştirmeyi e, planladık ve e, bu plan çerçevesinde de ve yine ulaşıma dair e, hangi talepler gelecekse, hangi ihtiyaçlar doğacaksa bu ihtiyaçların giderilmesine dönük çalışmalarımız da koordineli bir şekilde devam edecek. Sadece ulaşım değil, buna benzer halkın yaşadığı birçok soruna da hızlı şekilde cevap vermek en temel derdimiz olduğunu ifade etmek gerekiyor. Bugün burada e, sefer sayılarımız, e, seferlerimizin başlangıcı için e, eşlik ettik ve buradayız.
E, şimdiden e, Erciş halkına, Van halkına, hepimize hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Hepinize de teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Hayırlı olsun.